Giyim, oyuncak, teknoloji dolu. Patron.
Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Mall Simulator videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edip arkadaşlar oyunuma devam ediyorum arkadaşlar. Uzun zamandır bu oyunun videosunu çekmiyorduk abi. Uzun zamandır bu oyunun videosunu çekmiyorduk de niye iki kere söylüyorsun, ben onu anlayamıyorum mesela.
Allah Allah.
yirmi birinci günden herkese selamlar diyorum arkadaşlar. yirmi birinci güne geldik oyunumuzda, hızlı bir şekilde arkadaşlar oyuna giriyorum. En son neler yapmıştık arkadaşlar? En son A V M'mizde milleti kandırmıştık arkadaşlar. Şunlarla resmen paranın içinden geçmiştik arkadaşlar. Bugün de artık yavaştan e, bugün neler yaparız bilmiyorum. E, geçen bölüm bir de şuraya kafeterya açmıştık arkadaşlar. Kafeteryamızın adını hala koyamadık bu arada abi. Şimdilik böyle kalsın abi, kafeterya olarak kalsın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde abi işletmemizi açtık arkadaşlar ve işletmemize de iş, e, millet gelmeye başladı arkadaşlar. Şunlar abi bizim şu an temel para kazançlarımız bunlar ama biz de tabii ki arkadaşlar etrafları düzenlemeye, etrafları büyütmeye çalışacağız. Hatta bakın mesela burada hiçbir şey kalmamış abi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle ürünlerimizi almayla başlayalım abicim. Oyun, oyunu da oynamayalı unutmuşum ha. Harbiden oyunu oynamayalı unutmuşum arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? Bu sefer her çeşitten birer birer almaya çalışacağım abi. Çünkü çeşit olmayınca biraz sıkıntı çıkartıyorlar. Hadi bundan aldım, bundan aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Of, onda ne kadar tuttu lan? Arkadaşlar sekiz K param kaldı. Neredeyse çoğu param gitti ama sıkıntı yok abi. Stoklarımızı koyduk. Gel oğlum bunları hepsini teker teker içeriye al. Ayakkabılarımız nasıl olsa mevcut arkadaşlar. Ayakkabılarımız vesairelerimiz var. Oyuncak desen zaten oyuncaklarımız diziliyor. Daha burada gördüğünüz üzere bayağı bir oyuncağımız da var. Süpermarkette zaten hiçbir sıkıntımız yok. Yani süpermarketteki ürünler hala aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ya bu olmadı ya. Yani bu burası olmadı abi. Yapamadık biz burayı. Kafeteryamızda da yine arkadaşlar aynı şekilde her şey devam ediyor abi. Tıkırında işliyor arkadaşlar her yerlerimiz. Ee, şuralarda birazcık boşluk kalmış abi. Şu oyuncaklarda vesairelerde bunlarda o, şu an boşluklar görüyorum abicim. Vallahi billahi dört yüz dolar param kaldı. Hiç param ne, ne param kaldı ne bir şeyim kaldı ya. Abi şu önemli. Bu, bu altından biz çok güzel para kazanıyoruz. Altın ve telefon bayağı iyi kazandırıyor abi. Dolar da kazandırıyor ama doları şu anlık yapmasak da olur arkadaşlar diyorum. Bugün artık arkadaşlar üst kata çıkıyoruz abi Allah'ın izniyle. Bugün artık üst kattan bir dükkan açacağız bakalım. A V M seviyem benim şu an arkadaşlar yüzde, e, A V M seviyem sekiz. Bugün şurayı açacağız arkadaşlar. Burger dükkanı diyor. Peki burger dükkanı e, benim seviyem olarak hangi yere açabilirim? Bakacağım arkadaşlar. Açabildiğim yere açacağım abi. Yani kar etme amaçlı gideceğim abi. Güzel bir kar edebileceğimiz bir yere açmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakacağız. Maşallah maşallah. Giyim mağazamız yine dolmuş. Bu arada şunların fiyatlarını girmeyi unutmadan arkadaşlar girelim abicim. yüz on dolardan veririm. Bu arada şöyle bir şey varmış arkadaşlar oyunda zaten. Yani artı on dediğimde zaten e, yüzde on Kar ile verebiliyormuşuz. Yani ben onu bilmiyordum ama öğrenmiş olduk abicim. yüz seksen aynen öyle. Tamamdır, şu an piyasa e, iyi arkadaşlar. Fiyatlar gayet güzel. Şunlardan yine toplayalım abicim varsa. Oo, yine bundan birisi bin altı yüz bırakmış. Buradan da sekiz yüz bırakmış. Burak çok güzel kazandı, kazancı var abi. Şu ilanlardan da toplayalım abi. Oo, içecek makinamız bayağı boşalmış arkadaşlar. Yani boşalmış derken ee, bir kola alalım abi. Bunu alalım, bunu alalım. üç tane aldım bakalım inşallah. Üçünü de dizebilirim abi. Yani üçünden de olsun istiyorum. Ya şu kolayı gördüm. Nasıl canım çekti var ya. Harbi diyorum çok canım çekti. Oğlum evde link vardı lan. Link mi yapsam bak hele bak. Şş, vallahi bu aşırı canımı çektirdi arkadaşlar.
Six hours later.
Hemen bir link aldım geldim. Böyle bu, bu şekilde olmayacaktı abicim yani. Harbiden orada gördüm, aşırı canım çekti. <laughs> Canı çekenin canı. Arkadaşlar harbi para kazanmışız lan. Abi bir hemen hızlıca bir dolar getirtelim abicim şuraya. Abi ben bu kadar... Oğlum bu ne lan? Abi yapıyoruz biz bu sporu ya. Bir tane dolar. Ee, bunu ver. Bunu ver. Toplam ne kadar tuttu? yirmi yedi, on sekiz bin. Güzel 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 güzel. Şu altınları tekrardan dolduruyorum. Çok güzel kar bırakıyor be. Harbi diyorum bunlar var ya, bunlar çok iyi kar bırakıyorlar var ya, aşırı güzel kar bırakıyorlar. Harbi paranın e, şeyi burada arkadaşlar, yani nerede onun adı, nasıl diyeyim. Paranın kaynağı bunlar. Oo, level dokuz olmuşuz hızlı bir şekilde arkadaşlar, üst kata çıkıyorum abicim. dokuz olduğumuza göre abi hızlıca inşa edelim. Şu da herhalde onda açılıyor. Yo. onuncu seviyede neresi açılıyor lan? on bir. Yapma be. O on bir onuncu seviyede hiçbir yer açılmıyor arkadaşlar. Vay be. Neyse. O zaman şimdi arkadaşlar bakın iki tane dükkan açabilme e, şeyimiz var. Seviye onda şurada yeni şey açabiliyormuşuz abi. Yeni e, neymiş? Bunu yeni yeni dükkan mağaza seçenek açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kozmetik mağazası mı açsam ya, gratis mi açalım? GameStorm dersek bence gratis açmamız çok daha arkadaşlar mantıklı olur. Çünkü gratisteki malzemeler çok pahalı oluyor ve gayet de güzel oluyor. Abi ben gratis gratis açmayı e, düşünüyorum diyorum ve açtım gitti arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi vallahi gratis açtım arkadaşlar. Bak şimdi. Ayol gelsenize.
Ay ayol.
Bebek gibi bir yazı oldu bence arkadaşlar. Ayol gelsenize gibisinden. Evet, gratisimizi açmış bulunmaktayız. Gratis de e, birazcık şeye benzet benziyor galiba. Bakacağız abicim, bakacağız. Burayı da bir şekilde bir şeyler yapacağız. Göreceğiz. İnşallah e, Game Store yerine bunu açtığıma pişman olmam arkadaşlar. Pişman olursam harbi çok kötü olur. Oğlum nereye koyacağız? Dükkan ama çok küçük be. Harbi küçük abi. Dükkan harbiden küçük.
Bir ona bir videoya yüzde yetmiş beş indirimlerimizde <laughs> gibisinden. Evet, şimdi arkadaşlar mağazalara geliyoruz abicim buradan ve kozmetik mağazasına giriyorum arkadaşlar. Kozmetik mağazasında gratisimizde. Uf. Oy, erkek şampuanı bu var ya, ne biçim satılır, onun üstünde Ronaldo varsa var ya.
Savaşma gücünü artır ve
Bakalım gratisimiz ee, nasıl bir iş görecek arkadaşlar. Hepsinde yine aynı şekilde birer tane sipariş ettim abi. Bakalım. Şampuanlarımız gelmiştir. Ayol kızlar. <laughs> yüz otuz dolardan çakarım arkadaşlar ben bunu. Bunu ver abicim. Bu da yine aynı şekilde şampuan olması lazım. yüz beş mi abicim? Bunu da ben yüz yirmiden çakarım, millete okuturum abicim. Bunu da ver abicim. Bunu da buraya koyabiliyoruz mu? Koyabiliyoruz. Gayet güzel abicim. yüz mü? Hadi bunu da şöyle yüz yirmiden okuturum arkadaşlar. Güzel güzel. Şuraya da koyacak bir şeyler alalım abicim. Hızlıca oraya da alalım arkadaşlar. Lisanslara bakayım abi ben bir. on bin dolarmış lisans. Şampuan lisansı vesairesi var ama şimdilik durabilir çünkü. Hatta şöyle ben bir aşağı bir ineyim abi. Aşağıda çünkü spor salonunda vesairelerde bir eksik olabilir. Aynen öyle. Ayakkabılar eksilmiş abi. Ayakkabılar azalmış. Bunlar gayet iyi durumdalar. Oyuncakçı dükkanı güzel. Bura zaten hiçbir zaman sıkıntı yaşatmadı. Burada da yine malzemeler azalmış olabilir diyorum ve arkadaşlar bakıyorum. Şundan paraları bir toplayayım abicim. Şuradan yine dört bin sekiz yüz dolar efsane paralar geliyor arkadaşlar. Buradan akıyor zaten para. Zaten paranın kaynağı oradan akıyor. Gratis'e gelmişsiniz he. Ablacım ne tercih ettiniz? O şampuandan ben de kullanıyorum günlük. Mükemmel bir şampuan ya harbiden. Şampuan değildir belki ama kremdir o büyük ihtimalle. Mükemmel bir şey. Bir daha tercih etmeyi unutmayın lütfen lütfen. Ablacım bundan mı aldınız? Clearman. Hemen Clearman'inizi geçiriyorum üç dolarda. Ama o üç doları almasan olmuyor yani. Yok ol, almasa eğer dedikodu çıkar abicim. Dedikodu çıkar. Şekerim bak şundan da al aynen. Şundan da al. Bundan da al şekerim bak. Saçın için en iyisi o. Ama saçların yağlanacak. Yapma. Ver şunu. iki yüz kırk hemen sana da geçir. Aman çekiyorum abici, ablacım kartından. Bulamadım ney? Duş jeli. Hemen getirtiriz. Ulan top. Aa, bu spada zaten ben bir topluk seziyordum. Bu senin burada ne işin var? Allah rızası için. Şu poşetle eve gitmeye ayol gelsenize yazıyor bir de. Gerçekten şu poşetle eve gitsem babam beni öldürürdü. O poşetle eve gitsem babam beni öldürürdü. Bir de para üstü bekliyor. Avrat kılıklı it. Sinir, bir daha görmeyeyim seni buralarda. A V M'miz kapanmıştır artık, gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz, A V M'miz kapanmıştır. Hızlıca arkadaşlar şu stok, stoklarımızı abi hızlıca bir şey yapalım abi, ayarlayalım. Yani inşallah ee, beğenirler abi. İnşallah beğenirler. Sövmesinler arkamızdan da. Depoda daha ooo depoda daha var ya, dolu ürün var abi. Buraya çok güzel bir yatırım yaptık arkadaşlar. Ora var ya bizim bayağı bir uzun bir süre kafamızı ağrıtmayacak, emin olun arkadaşlar.
Güzel, burada daha bir şeylik yok. Ee, burası şu anlık durabilir abi. Bunların parası şimdilik durabilir arkadaşlar. Şuralara bakmak istiyorum. dört yüz dolar buradan gelmiş. Hay maşallah. bin dokuz yüz dolar buradan var arkadaşlar. dört yüz de buradan aldıysak tertemiz e, günün kârıdır arkadaşlar. A V M'den de beş yüz elli dolar. Şu an buradan beş yüz elli de buradan arkadaşlar. Nakit dağıtımımızı yapmışız abicim. Tamamdır. Mağazamızı kapatabiliriz. Mağazayı kapatıyorum. Bugünü bitiriyorum, hadi bakalım. üç yüz yetmiş yedi dolar karla kapattık. Bugün not toplamda yetmiş dokuz seksen bin dolar arkadaşlar karımız olmuş. Allah bereket versin diyoruz hocam. Arkadaşlar ben en çok yatırım yaptığım yerim. E, bizi ilk baştan beri e, ilk baştan beri bizi ayakta tutan yerim. M C T ikiye arkadaşlar bir yatırım yapmak istiyorum abi. Burayı ben genişletmek istiyorum arkadaşlar. Abi ben burayı genişletmek istiyorum yakında. E, buranın lisansları. Aa, burada vardı daha lan. Doğru, burada daha bizim lisanslarımız vardı abi, çalışanlar. Değil abi, mobilyalar değil. Genişletmeye geliyorum arkadaşlar. Genişletmeyi satın aldım abi. Birinci genişletmeyi satın aldım. Oo. Dükkan maşallah be. Maşallah dükkanımız genişledi arkadaşlar. Şu şekilde bu dükkana şimdi birazcık bir çeki düzen vereceğim abi. Birazcık daha büyüteceğim arkadaşlar bu dükkanın işlerini. Ee, hani öbür dükkanlara, öbür mağazalara geçtik diye bu dükkana şimdi de o öbür dükkanlara geçtik diye de bu dükkanı tabii ki de böyle bu şekilde boş bırakmam arkadaşlar. Şöyle ikişer tane abi bunlardan da satın aldım arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde. Şimdi şu rafları bir ver kral. Kral laflar, kral lafları. Kral şöyle rafları bir yerleştirelim abi güzelce. Oğlum bu rafları güzel kullan. Rafların hepsine yerleşimini yap. Bundan sonra burayı büyütüyoruz abicim. Ya tabii ki yatırım yapmak lazım arkadaşlar. Ben burayı zaten büyütme planı aklımda vardı abi benim. Hani buranın işi bitti. Burayla artık işimiz kalmadı diye arkadaşlar o işi bitirmem ben. Şöyle yapalım abi. Yine aralık bir mesafe kalsın hani millet. Sonuçta oradan oraya da bakıyorlar. Şu tarafa da bakıyorlar. Bir tane daha sipariş edeyim abicim. Dekorasyon değil. Mobilyalara geliyorum. Ver canım bir tane daha. Nerede? Burada. Tertemiz. Abi çok güzel oldu. Bir tane de şundan arkadaşlar şöyle dükkanın ortasına abicim şuraya koyuyorum. Oğlum çok iyi oldu vallahi var ya, bura bayağı güzel oldu arkadaşlar. Vallahi burayı var ya. Uf. Depoyu da genişletmişiz ha. Vallahi depoyu da genişletmişiz. Abi bir tane daha depo rafı alalım buraya ya. Burayı bayağı güzel işlettik ha. Vallahi burayı gerçekten ben bu giyim mağazasında işleri güzel yürütüyorum arkadaşlar. Abi mağazayı birazcık da arkadaşlar güzelleştirebiliriz abi. Şuralara muralara bir oturak moturak, bir çiçeklik miçeklik bir şeyler yapalım abi. Sıkıntı yok sonucunda arkadaşlar. Ee, nereden gireceğiz abi? Dekorasyondan olacak tabii ki de. Çöp kutusu koyalım abi A V M'mize. Şöyle dört tane çöp kutusu aldım arkadaşlar.
Şöyle dört tane bitki aldım abi. Bitki iki var. Bitki üç var. Bitki dört var. Yuvarlak banktan alalım abi bir tane. Bir tane dilek çeşmesi diyor. Dilekle melekle işimiz yok ama yine de alalım abicim. İndirim brandı. Bundan alalım. Bunu var ya mağazalarımıza koyarız abi. Şöyle beş tane de bundan alıyorum abicim. İndirim tabelası zaten indirim aldık abicim. Siyah gömlek, manken vesaire vesaire. Bunlar da şeyler için. Spor araba çekilişi bir milyon. O zaman o bize büyük ihtimal para kazandırıyor ki yani bir milyon yazmışsınız kardeşim. Tamamdır. Tabi bu şeylere göre değişiyordur. Şunlar. Yo, butik manken vesaire vesaire. Hiçbir değişiklik yok abi. Oturak moturak yok mu abi ya? Allah Allah, biz insan bir sandalye mandalye bir oturak bir şeyler yapardı ya. Evet, satın alıyorum abi güzelce. Uuu, bayağı bir şey oldu. Şu çöplerimizi koymayla başlayalım abi. Şöyle şuralara abicim çöplerimizi bir koyalım. Çünkü millet çöpünü yere atıyor. Yere çöp atmayalım lütfen. Yerleri kirletmeyelim lütfen. Ağzınıza sıçarım yani. Şöyle buraya koyuyorum bir tane. Bir tane de aslında üst kata alsaydık iyi olurmuş da. Neyse. Şuraya da şimdilik koydum arkadaşlar o şekilde. Ee, şimdi bitkileri ver abicim. Bitkileri de nasıl yapalım var ya bak. Bir tane buraya. Tamam mı? Şöyle bölgelendirelim abicim. Güzel olsun. Güzel gözüksün abi. Yerlerimiz güzel gözüksün. Burada zaten var abi bitki. O yüzden şuraya koyalım abi bir bitki de. Dekor açısından arkadaşlar şöyle aşağı tarafa da bakarsak gayet güzel ve işlek duruyor abicim. Zaten alt alt katı alt katı katı bak. K değil alt kat değil bak. Katı K, K, K harfiyle. Birazcık daha makinelerden koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü niye makine mesela fotoğraf kabininden koyalım abi. Çünkü niye koymak istiyorum biliyor musunuz? Deneyim puanı için abi. Cidden sırf deneyim puanı için koyacağım. Deneyim puanı vesairesi kasmamız lazım. Bir de şunlar varmış. Standart fotoğraf. Doğum günü fotoğrafı. Alalım abi. İkisinden de alalım. elli tane mi? Nasıl oluyor hiç bilmiyorum abi. Fotoğraf işi bilmiyorum ama yine de şu şekilde koyalım. Oo, bayağı büyükmüş lan bu. Bu nereye? Bunu şuraya koyalım ya. Şu girişte. Dursun abi ya. Burada isteyen gelsin çekinsin abi fotoğrafını. İsteyen buraya gelsin kardeşim. Güzelce fotoğrafını çekinsin diyorum. Bayağı bir koydum. yüz dolarmış çekimi. yüz yirmi dolardan soktuk çıktı market yapıyoruz <laughs> arkadaşlar. Birazcık da şöyle spor aletleri satalım abi. E, dörde de bakmak istiyorum aslında da. Tam dördü de açarız abi. dörtte de ayakkabılar varmış. Yeni ayakkabılar getiririz abicim ama öncelikle şey yapalım. Şimdi e, dumbbell'ları nereye koyacağız abi? Dumbbell rafı. Böyle bir iki tane dumbbell rafı alalım, tamam mı? Ee, şöyle üçünden de üçer tane de arkadaşlar. Yani toplamda otuz, e, altmış, doksan olarak arkadaşlar. Dumbbell'larımızı da satın aldım arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde dur. Dumbbell'ı koy. Gel oğlum buraya yerleştir.
Şuralara güzelce dumbbell'larımızı da yerleştirilmesini yap. Zaten e, fazlasıyla yeterli olacaktır arkadaşlar. Güzel. Fiyat etiketine hemen girelim. iki yüz yetmişten kakalarım. Kakalamam, veririm. Güzel. Ama hemen doldu lan. Oğlum iki tane daha dumbbell rafı alalım. Maviler de arkadaşlar hızlıca iki yüzden giriyorum abicim. Tertemiz. Zaten A V M'mizde kimse kalmadığına göre arkadaşlar artık A V M'mizi kapatabiliriz abicim. Dur. Son olarak ayakkabı alacaktık abi. Şöyle gelelim. Bir de ayakkabılarımızdan şöyle birer tane. Yine aldım arkadaşlar. Hatta birer tane daha alalım abi. Tamam. Devam ki. Devam ki arkadaşlar. Kapatıyorum. Bugün de toplamda doksan sekiz bin dolar arkadaşlar karımız olmuş. Gayet güzel arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle bir şeker makinesi koymayı planlıyorum. Ee, bundan bir şöyle üç tane alırsam abi iki tane aşağı koyarım. Bir tane de yukarıya koyarız arkadaşlar. sıfır beş diyor abi. Aşırı ucuza geliyor arkadaşlar zaten. İkişer tane şöyle aldım abicim. Şekerlerden. Ee, on K falan tuttu galiba. Belki daha da ucuz tutmuş olabilir. Ee, başka abur cubur makinesi var abicim. Abur cubur makinesini alabiliriz. Bir de T G K bu ne abi? Ha bir de şu makineden var. Onlara da bakarız abi. Şimdilik şeker makinemizden de koyalım arkadaşlar. Şeker makinelerimizden nereye koyalım abicim? Bunları aslında şu şekil şuralara koyabiliriz abi. Şöyle yanlarda boş kalan bir yer var mı abi diye bakıyorum da. Boş kalan yer de yok amına ya. Böyle bir şey olamaz abi. O zaman şuraya şöyle abi A V M'nin böyle yanına koyalım arkadaşlar. Ver abi bir tane. yirmi tane varmış bir tanenin içinde. Tamam sekiz diyor. Ee, hadi bizde dokuz lira olsun. <laughs> Yani o kârı eklemek zorundayım arkadaşlar. O kârı eklemek zorundayım. Abi mesela bunu değil de şunu koyabiliyor muyum? Yine aynı olay mı yoksa? Saçma. Saçma abi. Arkadaşlar mağaza iptal edemiyor muyuz ya? Mesela ben bu mağazayı iptal etmek istiyorum abi. Ben telefoncu açmak istemiyorum. Farklı bir şey yapmak istiyorum ben burayı en azından, çünkü kullanmıyorum abi. Hani en azından başka bir şeyler yapalım, anlatabiliyor muyum? Telefoncu ne bileyim ya. Telefoncu bana gerçekten hiç şey yapmadı. Bir dakika, stok kontrole gelirsek ne abi bu? Oo, buradan bayağı her şeyi görebiliyoruz. Gayet güzel. Ee, fatura ve kiralar, bu arada bizim faturamız ve kiralarımız varmış arkadaşlar oyunda. Oo, benim bayağı bir birikmiş kiram ve faturam var arkadaşlar. Şu hepsini şu şekilde ödüyorum abi ben. Ben oyunda böyle bir şey olduğunu hiç yani öyle tableti açıp da bakıp da faturam kiram varmış hiç bilmiyordum arkadaşlar. Geçen ben yine aynı şekilde şeyde görmüştüm. A V M tasarım zaten buraya geliyor. Kameralar var bir de abi. O her yerden bu şekilde gayet güzel bir şekilde arkadaşlar kameralardan izleyebiliriz. Oğlum çok iyi değil mi lan? Harbi kendimi bir e, şirket işletiyormuş, A V M sahibi gibi hissediyorum da buraya niye kimse gelmiyor abi?
Şu an tek boş market burası yani. Harbiden şey de hiç güzel iş yapmıyor. Burada da hiçbir ürün kalmamış. Aa, lan ben malım ya. Ben harbi malım abi ya. Lan sanki ben buraya işçi almışım da bekliyorum bir de ya. Ben buraya işçi almadım ki oğlum. Diyorum ben de burası niye bekliyor ya. Abi şu kafeterya işini de birazcık büyütelim bence arkadaşlar. Kafeterya işine de bir bakalım abicim şuradan. Mağazalar kısmına gelip arkadaşlar ben kafeteryaya birazcık daha yatırım yapmak istiyorum. Hatta abi ikinci lisansı da açabilirim abi kafeteryada. Zaten on beş binmiş abi, bir şey değil. Ekmek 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 vesaire satışlarına da başlayalım ama ondan önce genişletme alacağım arkadaşlar. Ben bir tane şöyle otuz K'lık genişletmeyi aldım abi. Gayet güzel oldu. Vallahi on numara beş yıldız oldu abi. Şimdi bunu kaldırdıktan sonra büyük ihtimalle bir dakika abicim. iki dakikalık şu kasiyeri bir kovalım. Bunu bir şuraya alalım abi. Bir dakika kardeşim. Bunu aynen bu şekilde arkadaşlar. Tamam, orada zaten biz olmayacağımız için abicim işe alıyorum tekrardan kasiyerimizi. O oradan devam ki edip devam etsin arkadaşlar. Buranın arkası boş olmasa da olur abi. Şu şekilde koyuyorum. Ee, şimdi bundan buraya bir tane daha koyalım abicim. Bundan bir tane daha alacağız. Bunu bekleyin abi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş abi, acele etmeden. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Stokları da yapacağız abi. Sıkıntı yok. Şu şekilde alıyorum. Bana, benim on dört K tekrar param kaldı. Ee, spor mağazasında hala ürünleri var mı abi? Ayakkabı konusunda ürünlerimiz azalmış diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden şu şekilde e, spor marketine birazcık daha ayakkabı yatırım yapalım. Ee, bir dakika, burasının ayakkabı, ayakkabılar tamam. Tamam, burası sıkıntı yok abi burada. Oyuncak dükkanı ne durumda abicim? Bakmıyoruz çoktandır. Çok güzel bir durumda şu anda. Burası zaten hiçbir zaman kötü olmamıştı. Bir de yukarıya bakıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burası da yine gayet tertemiz arkadaşlar. Tamamdır. Son paramla da arkadaşlar birazcık daha buraya ayakkabı, krampon vesaire vesaire satın alıyorum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere benim toplam şu ana kadarki toplam kazancım bir milyonu geçmiş durumda abi. Mükemmel ya harbiden. Artık zengin olduk diyebiliriz arkadaşlar. Neredeyse zenginiz abi artık. Yani bu iş gerçekten, yani bana böyle bir A V M verseniz demek ki işletebiliyormuşum arkadaşlar. Her şey burada market efsane bir e, işletim yeri oldu arkadaşlar. Efsane bir işletim oldu. Artık bütün şehir burayı tercih ediyor abicim. Artık bütün şehir e, bizim A V M'mizi tercih ediyor. Siz de öylesiniz değil mi? <laughs> Öyle olmasanız burada ne gezeceksiniz? Koca götlü şey seni. Arkadaşlar ben gratis mağazamızda abicim İkinci e, lisansı açıp abi yeni ürünler getirmek istiyorum. Artık yeter. Şurama geldi. on bin dolar arkadaşlar. İkinci lisansımızı açtım abi gayet güzel bir şekilde. Ve şu şekilde abi şampuanlar açtık arkadaşlar. üç değildi abi. Hepsinden şöyle ikişer tane getirtirim arkadaşlar.
bir nokta altı K diyor abi, bunları getirtirim. Dekorasyon konusuna gelip de arkadaşlar, dekorasyon değil mobilya konusuna gelip arkadaşlar, kozmetik askısı diyor abi. Kozmetik rafı. Şu kozmetik rafından iki tane daha sipariş et-, edeyim arkadaşlar. Lazım abicim, kozmetik dükkanımızı da birazcık daha genişletmemiz gerekiyor. Şu şampuan çok satılır benden demez abi. O şampuan satılır arkadaşlar. Yine hepsi, çoğunu hep yüz otuzdan satıyoruz ya. Hep burada fiyatlar hep stabil kardeşim. Burada fiyatlar hep belli arkadaşlar gratiste. Buranın eee, çalışanlar konusunda reyon görevlisi yirmi K'ymış. Bakalım abi, ilerleyen zamanlarda belki birazcık daha ilerleyen zamanlarda satın alırım. Ama bugün dediğim gibi hedeflerim arasında arkadaşlar şurayı da açmak var abi artık. Yani burayı da açalım artık arkadaşlar. on iki seviyede artık sinema açacağız abi. Bura en çok merak ettiğim konulardan birisi de sinemaydı zaten. Ee, buraya açabiliyorsak abi burger dükkanı falan açmaya çalışacağım. O konuları da merak ediyorum. Burger işini vesairesini de merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bir gün daha kapatıyoruz arkadaşlar. Bir günü daha kapattık. Bugün toplam yüz iki bin dolar, e, karımız olmuş. Gayet güzel bir kar arkadaşlar. Gayet güzel bir kar demek bu da. Karımız daha doğrusu on bin dolar abi. yüz iki bin gelirimiz olmuş. Yine giderlerimiz, e, çalışma maliyetleri vesaireler, e, içinde toplam bize on bin dolar vesaire on bir on bir bin dolar para kalıyor arkadaşlar. Mağazada ne olup bitiyor? Ee, arkana yaslan ve C C V T'leri izle. Büyük ihtimal kameraları diyor abi. Tamam kardeşim, ben kamera... Benim mağazada niye benim bana ait şahsıma özel bir yer yok abi? Saçma değil mi? Bak buraya isim koymamış. Bu iki yere isim koymamışlar. Niye? Orayı da ben kendime şahsi yer yapsam abi mesela. Ben mağazaya kendime şahsi bir yer yapayım abi ya. Gireyim abi odamda oturayım arkadaşlar. Da mantıklı değil mi oğlum? Vallahi mantıklı abi. Biz hala yine ben her zaman olduğu gibi çalışıyorum abi. Arkadaşlar an itibariyle on bir level'ımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Hemen hızlıca şuraya birkaç, eee, şey daha sipariş edip abi üst kata çıkıyorum artık arkadaşlar. Artık abi artık şu merak ettiğimiz şeyi bir yapalım abi. Şimdi nereleri açmaya, e, nereleri açabiliyorum ona bir bakacağım abi öncelikle. Ama on-, ondan önce şunları bir alalım abicim. Paramızda sıkıntımız yok. Paramız var. Her yerimizde dolu dolu abi. Raflarımız dolu, depolarımız dolu. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar şu anda. Yani parada sıkıntı yok arkadaşlar. Parada sıkıntı yoksa zaten hiçbir şeyde sıkıntı yoktur abicim. Bu arada buralardan topladığım parayla aşırı güzel deneyim puanı geldi. Çok güzel bir deneyim puanı aldık arkadaşlar. Şimdi artık, artık burayı bir açalım abicim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya üç tane ayrı malzeme, e, üç ayrı mağaza kurabiliyoruz abi. Ev aletleri, e, arcade salonu kurabiliyoruz ve Game Store açabiliyoruz.
Şimdi Arcade salonu da yapabiliriz abi. Ev eşyaları da gayet güzel para eder. Hem ama bir oyun salonumuz olsa hiç fena olmaz. Çünkü güzel para basarız abi oyun salonunda. Ne diyorsunuz abi? Bence önce oyun salonunu alalım abi. on iki level'da zaten bir yere açamıyor muyuz abi? on iki level'da da şu karşı taraf açılıyordu galiba ki on üç level. Ama ama abar ha yo yo on iki level'da buraya açıyoruz, tamam. Ee, otuz beş bin diyor Arcade salonuna. Ama gerçekten güzel para bırakır diyorum. Ben Arcade salonunu satın alıyorum arkadaşlar. Mağazaya oyun salonu açtık arkadaşlar. Hadi bakalım. Üf. Burada harbiden biz parayı kazanırız işte. Burada harbiden de parayı kazanırız. Ben burayı doldururum hatta abi. Ama bunların fiyatları ne kadar onu bilmiyorum. O yüzden önce bir fiyatlarına bakmam lazım. Fiyatına göre bakacağım. Dolduracağım arkadaşlar hepsini. yüz on dolar diyor abicim. yüz otuzdan çaktım gitti, hadi bakalım. yüz yirmi dolar diyorsan yüz, yüz kırktan çakarım gitmiş. Çaktım gitti arkadaşlar yüz kırktan da onu. Ee, şimdi mağazalara geldik abicim. Arcade salonuna geldik. Tamam. Oha yuh. Oğlum nasıl bu kadar pahalı olabiliyor? Ama demek ki arkadaşlar güzel bir para bırakıyor ki abi pahalı. Artık arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum abicim. Bugünümüzü bitirdikten sonra videoyu burada bitiriyorum. Şuraya bir, bir, bir kişi gelseydi be. Abi burada deponun lüz şeyine ben onu anlayamadım mesela. Niye depo var abi? Güzel bir oyun salonu yaparım ama ben buraya var ya. Bunlardan bayağı bir dizersek biz burada paranın içinden geçeriz. Ben onu söyleyeyim. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Vallahi oyun oynuyorlar var ya. Gelin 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 gelin. Burada talep fazla olursa çok güzel olur var ya. Talep fazla olursa çok iyi olur. E, parayı ne zaman ödeyecekler abi? Parayı oynadıktan sonra mı ödüyorlar? Benim bildiğim arcade makinesinde para oynandıktan ön-, oynadıktan sonra değil. He, parayı içeride biriktiriyorlar. Oo. Bak bir tanesiyle de oynamıyor da abi nasıl yüz yirmi te-, dolar ya? Ve bayağı da güzel A V M puanı kasıyoruz. Ama nasıl yüz yirmi dolar oluyor abi? Ben onu anlayamadım. Bu spa buradan şeyini alamadı. Bu tarafa geçti arkadaşlar. Bakalım abi, bu oyun ilerledikçe ilerliyor. Oyun gerçekten sarıyor arkadaşlar. Şimdi o konuda yalan konuşmayalım abi. Oyun harbiden sarıyor. Güzel, güzeldi arkadaşlar. Güzel bir bölüm çıktı inşallah. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videoyu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki biz de bir daha çekmeyelim arkadaşlar. Kanalıma abone kanalıma hala abone değilseniz şurada aşağıdan gidip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.